En küçük çocuk x yaşında olursa bir sonraki çocuk x artı üç, en büyük çocuk ise x artı altı yaşında olacaktır. Baba en küçük çocuktan otuz iki yaş büyük olduğundan x artı otuz iki yaşındadır. Anne ise babadan üç yaş küçük olduğundan x artı otuz iki eksi üçten x artı yirmi dokuz yaşındadır. dört yıl sonra bu ailenin yaş ortalaması yirmi üç ise şu andaki yaş ortalaması yirmi üç eksi dörtten on dokuzdur. Şimdiki yaşları toplarsak beş x artı yetmiş buluruz. beşe böldüğümüzde şimdiki ortalama bulunacaktır. Ortalama on dokuzdur. Buradan işleme devam edildiğinde beş x artı yetmiş beşe bölünürse x artı on dört eşittir on dokuz. Buradan da x eşittir beş olarak bulunur. Annenin şimdiki yaşı ise beş artı yirmi dokuzdan otuz dört olacaktır. Cevap B seçeneğidir.